Hande Erçel konusunda yaptığınız yorum çok da konuşuldu aslında baktığımız zaman İngilizcesi işi. Sosyal medyada da ikiye ayrıldı. İyi yorum yapanlar da var, kötü yorum yapanlar da var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Şöyle, bunu Hande özelinde konuşmaya gerek yok. Ben genelde adaletli biri olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Yani bu, sen de olsan aynı tepkiyi gösterirdim. Başka birine de aynı tepkiyi gösterirdim. Hande'ye ayrıca çok hayranım ve onu çok beğeniyorum ve çok seviyorum. Karnım çok yumuşak ona karşı. Dolayısıyla daha da koruyucu olmuş olabilirim. E, isteyen de istediğini söylesin ama e, çatır çatır İngilizce konuşuyor. Bir dünya markasını Türkiye'ye getirip Türkiye'de yabancı misafirlere bir davet düzenlemiş. Bu davete de ev sahipliği yapıyor. Çok da zarif, çok da güzel bir şekilde anlatıyor. Her şeyden önce bu kadar insanın karşısına geçip konuşmak kolay bir iş değil. Arkadaşlar otuz üç sene olmak üzere. Biz size omuz omuza gidiyoruz. Bakmayın ben gevezeyim, kamerayı da koysanız, yüz kişinin önüne de koysanız, bin kişinin önüne de koysanız ben konuşurum. Ama herkes bu yetiye sahip olmak zorunda değil. Heyecanlanabilir, tutuklaşabilir, söyleyeceğini unutabilir. Bu konuşmayı ezberlemiş de olabilir. Bunda bir şey yok ki ve tekleyebilir. Ama kızın İngilizcesinde bir şey yok ki. Sadece ana dili gibi konuşmuyor diye yorum geliyor. E bu zaman sorarım, sen nasıl konuşuyorsun arkadaşım ki bu yorumu yapıyorsun diye sorarım. Evde çekirdek çitleyip yorum yapmak çok kolay. O kadar kişinin karşısında durmak o kadar da basit bir şey değil.
Bende var.
E, ayrıca ben konuya biraz da şöyle bakıyorum. İngilizce beynelmilel bir dil.
Evet.
Ve zannediyorum o gün salondaki insanların çoğu zaten ana dili İngilizce olan insanlar. Ve ülkemde ağırladığım misafirlere ben onların dilinde konuşuyorum. Bir gün çok merak ederim, bir Amerikalı beni Amerika'da ağırladığında acaba bana Türkçe konuşma yapabilir mi? Yapamaz. Böyle bir beklentimiz de yok. İngilizce beynelmilel, hepimiz de bunu biliyoruz ve öğrenmeye çalışıyoruz. Ama birini aksanı yüzünden bu kadar ağır eleştirmek ve zorbalamak bana çok çirkin geliyor. Dolayısıyla bugün Hande, yarın Ayşe, öbür gün Fatma, öbür gün Ahmet, kim olursa, sadece İngilizce değil burada. Konu ne olursa ben böyleyim yani, yapacak bir şey yok.
Kendinizi geveze olarak adlandırdınız ama e, şunu sor, bu konuşmanız başınıza hiç dert açtı mı?
Evet öyleyim. Ee, hayır.
Hı hı.
Çünkü hani yani çok konuştuğum için rahatsız olabilir misiniz?
Hı.
Tabii ki olabilirsiniz. Bazen işte böyle bir çekimlerde uzun kayıt yapınca onu kurgulayanlar bana masada küfrediyor olabilir. Onlar olabilir ama yok.
Kulağınıza geldi mi?
Ama hani ne söyleyeceğini, bu, bu gevezelik ne söyleyeceğini bilmemek ya da yanlış konuşmak değildi söylediğim şey.
Hı hı. Hı hı.
Sadece ben konuşurum.
Hı hı.
Çok da tutmam dilimi. Ama öyle canım yanmıyor.
Efendim yeni bir tartışma konusu da var. Estetikli oyuncular e, mahalle kızı rolünü oynayabilir mi diye.
Mesele o değil. E, o, o işin nereden çıktığını biliyorum. Dilan'ın konuşmasından. Daha doğrusu Berna'dan çıktı.
Evet.
Ben de geçen sene buna benzer bir şey söylemiştim.
Hı hı.
Şuydu söylemeye çalıştığım şey. Eğer hepimizin yüzünde müdahaleler var olduğunda saklamıyoruz zaten. Ama bence zaten mesele estetikli estetiksizden çok E, oynadığınız rolün fiziğinize biraz uyması. Bunu da şöyle bir bana gelip de Hollywood starları vesaire gibi örneklerle geliyor. Bir Hollywood starı büyük bir projede yer alacağı zaman bir sene önceden anlaşmayı yapıyor. Tipinde değişiklik yapması gerekiyorsa bir ekiple beraber bu tip değişikliğini yapmak için çalışıyor. Kilo alıyor, kilo veriyor, saçını uzatıyor, saçını kısaltıyor, kelleşiyor, dişini kestiriyor. Bu her neyse. Ama Türkiye'de özellikle dizi ne kadar çok hızlı tüketiliyor siz bizden iyi biliyorsunuz.
Evet.
Her hafta bir sinema filmi çekiliyor. Sinema filmi yüz yirmi dakika bile değildir. yüz kırk dakika bant teslim ediyor bu diziler. Dolayısıyla bu koşturmacanın içinde bence doğru olan daha tipine uygun rolleri oynamak. Dolayısıyla çok bu demek değil ki mahallede yaşayan bir kız dolgu yaptıramaz mı, işte dudağını yaptıramaz mı? Herkes her şeyi yaptırabilir. Bu böyle bir şey değil. Ama biz bazen gerçek hayatta olan şeylere yok artık demiyoruz. Aynı şeyi diziye koy, yok artık bu kadar da olmaz, saçmalanıyor diyoruz.
İnandırıcılığını kaybettiriyor diyorsunuz.
E biraz algıda seçicilik var. Dizide niye bazı şeyleri öyleymiş gibi diye daha fazla yapıyoruz? Söylediğimiz şey aslında buna geliyor. Tabii ki herkes her şeyi oynayabilir. Hiçbir şey kimsenin tek elinde değil. Elbet oynar. Ama benim fikrim, hani ben öyle gördüğümde daha rolüne uygun. Yani şimdi çok düzgün fiziği olan bir kadına, yeme problemi olan obez bir kadını oynatabilir misiniz? Oynatamazsınız. Bana göre bunun bir farkı yok. Ama konu oraya gelince ö, böyle gelince ö, öyle değil işte. Yani bana göre hepsi fiziksel özelliklerinizin birazcık bana göre oynadığınız karaktere uyması lazım. Bunun iyi oyunculuk, kötü oyunculuk, beceriklilik, başarısızlık hiç alakası yok. Söylediğim benim bambaşka bir şey. Bence Dilan'ın da söylediği bu, Berna'nın da söylediği bu. Sonuna kadar da arkasındayız.
Peki o zaman efendim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Noktayı koydunuz. Allah.
Ama öyle.
Doğru söylüyorsun.
Öyle. Tabii.